Herkese merhabalar değerli engelsizandroid.com takipçileri. Bugünkü videomuzda sizlerle bir ekran kaydedici uygulaması inceleyeceğiz. Screen Recorder Internal Audio. Tabi ekrana geldiğinde sadece Screen Recorder olarak geliyor. Uygulama İngilizce ama basit kullanımı bence. Şimdi arkadaşlar videomuza geçelim.
www.engelsizandroid.com. Android erişebilirliğinin tek adresi.
Arkadaşlar açalım uygulamamızı.
Screen Recorder. Screen Recorder.
Bu arada uygulamada bayağı reklam var. Onu da eğer beğenirsiniz uygulama, onu satın alabilirsiniz tabii ki. Ama şimdi ben ücretsiz sürümde kullandığım için onu göstereceğim. Ama beğenirseniz satın alabilirsiniz. Çünkü reklam çıkıyor bayağı.
Settings seçildi.
Şimdi burada Settings seçili. Bakalım ne var ayarlarımızda. Sekmeler var. Videos ve Settings ve Record.
Video. Record düğme.
Record var. Bu tüm sekmelerde gözüküyor.
Videos. Settings seçildi.
Settings'te bakalım neler var.
My device. Resolution 1080p. Çözünürlük 1080p.
Çözünürlük.
Bit. Resolution 1080p.
Arkadaşlar ben uygulamacı şu çeviri kullanarak size göstereceğim ki siz Türkçesini de anlamanız için. Resolution
Bit. Resolution 1080p.
yani çözünürlük. Buradan 1080 seçilmiş ama isterseniz girip değiştirebiliriz.
Resolution. Resolution. 240, 360p, 480p, 540p, 700, 1080.
Böyle.
Save.
Ve save'e basacağız kaydete.
Screen Recorder. Bitrate 8 Mbps.
Bitrate var. Bakalım hangi bitrate'ler var burada.
Bitrate, bitrate, 2 Mbps, 3 Mbps, 4 MB, 5 MB, 8 MB, 12 MB, Save.
Ben oynamıyorum. 8 kalsın ama siz isterseniz daha yüksek istiyorsanız da değiştirebilirsiniz.
Screen Recorder. Frame rate. Settings seçildi. Videos. Settings seç. Frame rate 60 fps. Kare hızı 60 fps.
Bunu da 60 ayarlamışlar. Ben ama 30 seçiyorum. Siz isterseniz değişik seçebilirsiniz.
Frame, 15 fps, 20 fps, 25 fps, 30 fps, seçili, 30, 60, save.
Ve save'e bastık.
Screen Recorder. Recording.
Recordings.
Apply overlay background düğme.
Böyle bir düğme var. İngilizce söylüyor. Bunu çevirdiğinde çevirmiyor. O yüzden göstermeyeceğim. Basalım buna.
Diğer uygulamaların üzerinde göster.
Diğer uygulamaların üzerinde göster. Bu izini vermemiz gerekiyor.
Arayan Big.
Yani ben veriyorum.
E-Sosyal. Facebook.
Bak buradan liste çıktı.
Net Screen Recorder. Skype. Sadela. Screen. Nekogram. Screen Recorder.
Screen Recorder'a girelim.
Diğer UYG. Diğer UYG üzerinde gösterime izin ver anahtar kapalı. Screen Recorder.
Açtık. Şimdi
High Control while recording. Anahtar kapalı.
bunu da açmamız gerekiyor.
Anahtar açık.
Bu ayarı da açtık.
Settings seçildi.
Ve ayarlarımız bu kadar arkadaşlar. Şimdi Videos kısmına geçelim.
Videos. Videos. Screen Recorder uygulamasının cihazınızdaki fotoğraf ve dosyalara erişmesine izin verilsin mi?
Evet, izin verilsin.
İzin ver düğme. Screen Recorder. Settings. Video. Record düğme. 0 video. No recording. Import or click record button to make an upgrade to premium to useful filters, effects, stickers and no ads.
Tam filtreler, efektler, çıkartmalar ve reklamsız kullanmak için Premium'a yükseltin.
Evet, buradan bu düğmeye basarak yükseltebiliriz.
No recording. Import or click record button to make a new recording. Kayıt yok. Yeni bir kayıt yapmak için içe aktar veya kaydet düğmesine tıklayın.
Evet, böyle bir bildirim geliyor bize.
0 video.
Sıfır video gözüküyor. Burada reklam var. Ekran ortasında olduğu için ben parmağımı aşağı koyacağım ve rekordu buldum.
Settings. Video. Record düğme.
Reklamı tıklamamak için. Şimdi burada ayarlar çıkıyor.
Audio source. Audio. Close düğme. Record microphone. Anahtar kapalı.
Mikrofondan kayıt alsın mı? Eğer gerekiyorsa etkinleştiriyoruz.
Screen Recorder uygulamasının ses kaydetmesine izin verilsin mi?
Evet, verilsin.
Uygulamayı kullanırken düğme. Screen uygulamayı kullanırken düğme. Audio source. Record. Anahtar kapalı. Choose type of recording. Ana. Record system audio.
Record System Audio, yani sistem seslerini kaydet.
Anahtar kapalı.
İstersek bunu etkinleştirebiliriz. Ben etkinleştireceğim şu an.
Açık. Capturing microphone and system audio may result in an echo. Tık. You can add narration or music after in the edit.
Çevirelim bunu.
Mikrofon ve sistem sesini yakalamak yankıya neden olabilir ipucu. Düzenleyiciden sonra anlatım veya müzik ekleyebilirsiniz.
Aslında ne demek istiyor? Yani yankı olmaması için kulaklık kullanırsak daha iyi olur. Çünkü hem mikrofondan sesi alır hem de sistemden alır. O yüzden yankı olur. Bu yüzden mutlaka kulaklık kullanmak şart.
Choose type of recording. Screen recording.
Screen Recorder, yani bu uygulama sayesinde hem ekranı kaydedebiliriz veya sadece kameradan kayıt alabiliriz veya da hem ekran hem kameradan kayıt alabiliriz. İlk seçenek Screen Recorder, yani ekran kaydı,
Ekran kaydı. Camera recording. Kamera kaydı.
kamera kaydı.
Kamera ve screen. Kamera.
Bunu çevirmedi. Kamera ve ekran. Arkadaşlar şimdi bu ekran kaydediciyle kaydediyorum videoyu. Sadece ses kalitesine bakabilirsiniz. Ve sistem sesini deneyemiyoruz. Çünkü bir gecikme oluyor. Yani ben ekranda geziyorum ama biraz geç algılıyor. Yani sistem sesini videoda. Böyle bir şey fark ettiğim için bunu göstermeyeceğim size. Olabilir ya benim cihazımda bir sorun çıkıyor ya da genel olarak bir sıkıntı bu. Ama bir ekran kaydedici gibi güzel uygulama yine de. Çünkü yani bazı telefonlarda eğer ekran kaydedici yoksa erişilebilir, basit bir uygulama İngilizce olmasına rağmen. Ve uygulama şu an kaydediyor. Bakalım bildirim panelinde ne var. Ve dediğim gibi Screen Record düğmesine bastıktan sonra normal ekran çıktı karşıma. İzin ekranı erişebileceğini söyledi bana tüm bilgilerin. Yani standart bir ekran bu. İzin verdikten sonra 3'e kadar saydı ve ekran kaydı başladı. Bildirim panelini açalım.
Bildirim gölgesi. Pause. Screen Recorder recording 1.13.
Burada artık dakika görüyoruz.
Pause.
Duraklatıp yine yeniden devam ettirebiliriz.
Stop.
Ve tamamıyla duraklatabiliriz.
Sessiz. Stop. Pause.
Uygulamayı şimdi açalım.
Ana sayfa düğme. Screen Recorder. Screen Recorder.
Screen Recorder. Settings. Video seçildi.
Videos, bu sekmeyi göstermiştim size ama o zaman video yoktu.
Record düğme. Video. Delete düğme. Share düğme. Video 16539974983 95 MP 4080 x 2285 11 31 Mayıs 2022 2:45 ÖS.
Burada video var.
Share düğme.
Paylaşabiliriz bu düğmeyle ve delete, onu kaldırabiliriz.
Delete düğme.
Tabii ki etiketsiz düğmeleri okuması şart. Yani sizin ekran okuyucuda ayarlı değilse bunu mutlaka ayarlayın. Diğer videolarımda bunun nasıl yapıldığını zaten söylemiştim. Öğe kimliklerini seslendir veya Gesture'da da var böyle bir ayar. Yani bu Talkback için öğe kimlikler geçiyor.
Share düğme. Video 1653997 4983 95 MP 4000 Go back düğme.
Ve videonun içerisine girdiğimizde
Video 16 share düğme. Düğme. Share düğme.
burada share var, yani paylaş var.
Düğme. Video view.
Ve video view bastığımızda oynatır.
Düğme. Share düğme. Video 1 go back düğme. Delete. Facecam.
Ve ben aşağı gitmedim. Direkt sola gittim. Solda yine delete var. Buradan da kaldırabiliriz videoyu telefonumuzdan. Uygulamamız bu kadar arkadaşlar. Sadece bildirim panelinden stop'a bastıktan sonra yine bildirim panelinden mutlaka exit düğmesine basın ki tamamıyla uygulama kapansın.
Ana sayfa düğme.
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı ve Telegram grubumuza katılmayı unutmayın. Bizi Telegram'da engelsizandroid.com yazarak bulabilirsiniz veya videonun açıklama bölümündeki linke tıklayarak her zaman ve her zaman grubumuza katılabilirsiniz. Ve bizimle iletişime geçmek için neyman@engelsizandroid.com adresine veya bilgi@engelsizandroid.com adresine de yazabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere.